Efendim böyle bir kapta yapacağım peynirli kekimi. Bu 20 santim oluyor. Çıkardıktan sonra altına boy.
Bu kelepçeli kalıp mı?
Evet. Böyle yaptıktan sonra sıkıştırıyorum. 50 tane bebe bisküvisi rondoda çekeceğim. 2 tane yumurta, yarım su bardağı şeker, 150 gram tereyağı, bir paket vanilya, bir paket labne peyniri, 200 gram da Dikili'nin yağlı loru. Un gibi olan bisküvilerime tereyağımı ilave edeceğim şimdi. Ne diyeyim ben, kendi çıkardı çocuk. 150 gram tereyağının 75 gram tereyağı koydum. Bir çay bardağından bir parmak az zeytinyağı ilave ediyorum. Bisküvilerimin üstüne geçirmiş olduğumuz bisküvilerimizi kalıbımızın içine döküyoruz. Ezilmiş olan bisküvilerimi yumurtayla yarım bardak şeker koydum. Bunu köpürtene kadar çarpacağım içeride. Önce lorlarımızı çırpmış olduğum yumurtaya yediriyorum. Lablemizi ilave ediyoruz. Lablemizi de yediriyoruz. Çırpmış olduğumuz malzememizin üstüne bir paket vanilyamızı da döküyoruz. Bir kaşık nişastayı unutmuştum. Şimdi <laughs> tam
Bu şey çırpılırken mi konması gerekiyordu?
yayma aşamasında, evet, çırpılırken konması lazım. Hemen şöyle
İyi dağılmaz mı? Dağılır mı?
peynirli kekimizi fırınımıza koyuyoruz. Fırından çıkarttığımız peynirli kekimizin kepçesi anahtarından açıyoruz. Çikolatalarımızın üstüne bir çay kaşığı dolusu tepeleme tereyağı koydum. Bu çikolataya hem parlaklık verecek hem bir yumuşaklık verecek.
Size bağırıyorum. Açılmayacak bu kapılar.
O nedir?
Çikolata, hazır içtiğimiz çikolata.
Açılmayacak bu kapılar diyorum size.
Satılan sıcak çikolata mı?
Evet, sıcak çikolata.
Açılmayacak bunlar.
Bunu,
Sıcak çikolatası yoksa fazla çikolatayla yapılabilir.
evet.
Nasıl yaptım?
Bunu da ocaktaki çikolatamıza yedirerek kıvamını bulmasını sağlıyoruz. Kenarlarına yırtıyorum. Evet. Size her şeyi paylaştım. Şimdi süslemesini Işıl Hanım yapacak. Buyur.
Niye o zaman sen yapıyorsun?
Buyur, alışkanlık. Buyur.
Önemli değil. Oldu. Şimdi resmini çek. Dolaba koyalım ki şey olsun.